Oh çok şükür. Biraz olsun rahat nefes alabileceğimiz bir yer varmış burada.
Bütün gün has bahçedeymişsiniz. Yetmedi mi?
Başımda muhafız varken hiçbir keyfi yok. Kendini beğenmişin teki. Ha bir de saygısız.
Kimmiş o densiz söyle. Hemen versinler cezasını.
İşte. Orada.
Bali Bey mi?
Evet.
Onu çok severler. Kıymetli bir beydir. Malkoçoğlu,
Ben sevmedim ama. Sürekli etrafımda. Bir rahat vermedi bana.
orası onun dairesi.
Buranın da tadı iyice kaçtı. Müsaadenizle ben daireme döneyim.
İbrahim Paşa da bir vakitler has odabaşıydı. Ama şimdi koca Osmanlı Devleti'nin ikinci adamı.
Bali Bey de mi aynı yollardan geçecek diyorsunuz?
Kim bilir? Belki ona da nasip olur. Bence ona kötü davranmayın. Aranızı iyi tutmakta fayda var.
Umurumda bile değil. Ayrıca o bana kötü davranıyor.
Ne oldu ki?
Beni tekneme götürecekti. Mühim bir eşyam kalmıştı. Yolda bir hatunla karşılaştık. Bir şeyler konuştular. Sonra saraya döndürdü beni zorla.
Kimmiş bu hatun?
Elenika diye biri.
Oo, Elenik Hatun demek.
Sen tanıyor musun bu hatunu?
Onu kim tanımaz sultanım? Kendisi Afeti Devran bir Rum dilber. Meyhanedeki hatunların en güzeli. Bali beyimize de abayı yakmış ki sormayın gitsin. Sık sık gider beyimiz yanına.
Demek Armin'i böyle unutmaya çalışıyor.
Armin de kim?
Neyse, beni alakadar etmez.
Ne görüşeceksiniz benimle?
Valide Sultan bana dostluk elini uzattı. Bundan böyle bana karşı adil olacakmış. Böyle buyurdu.
İyi ya.
Ne iyisi? Bu olacak iş değil. Belli ki hain emelleri var. Dayı, neler oluyor? Sen bilirsin.
Bir malumatım yok sultanım. Lakin her şeyi kötüye yormayın. Valide Sultanımız yükselişinizin farkında. Artık daha münasip ilişkiler geliştirmek istiyor olabilir.
Olmaz. Adım gibi eminim. Beni öldürmek için yeni bir oyun bu. Göz boyuyor. Bu hiç hayırlı değil Gülah. Burnuma kötü kokular geliyor. Bizimkilere söyle herkes uyanık olsun.
Kaygılanmayın sultanım. Sizi ve evlatlarınızı korumak için ne lazımsa yaparız.
İyi.
Sultanım,
Ne oldu? Neden geldiniz?
malumunuz yarın maaş günü. Seneye devriyesi doldu. Herkese zam yapılırken bize yapılmadı.
Nasıl? Neden?
Size yakın, sadık olduğumuz için ceza verilmiş besbelli. Birer birer yazmışlar adımızı.
Bir bakayım şuna. Vay başıma. Benim de adımı yazmışlar. Sultanım.
Sultanım yardım edin. Hakkımızı koruyun.
Merak etmeyin. Ben işin aslını öğreneceğim. Hakkınızı kimselere yedirmem.
Allah razı olsun sizden. Ölene dek sağlığınıza duacıyız.
Amin. Şimdi çekilebilirsiniz. Validem.
Hoş geldin Hürrem, gel.
İyi misiniz validem?
İyiyim çok şükür. Sen?
Az evvel bir haber aldım. Canım sıkıldı. Dedim ki size geleyim, işin esası nedir öğreneyim.
Neymiş o?
Bazı cariyeler yanıma geldi. Bu sene yapılacak zamdan muaf tutulmuşlar. Mutsuzlar. Hakları yenmiş. Benden medet umuyorlar.
Onların haddine mi düşmüş bu? Densizler.
Neden ayrım gözetildi validem merak ettim.
Hususi bir sebebi yok. Hizmetinde kusur bulunan cariyelere, kalfalara ve ağalara bir ceza bu.
Onların kusuru nedir? Bana yakın olmak mı?
Seninle alakası yok. Ayrıca burada kimse kimseye yakın olamaz. Herkes işini yapacak.
Yapıyorlar zaten. Bu adil değil. Eğer onlara hak ettikleri maaş verilmezse iyi olmaz. Malum haremin düzeni bozulur.
Hürrem, sana elimi uzatmış olmam bu haremi birlikte yöneteceğimiz manasına gelmez.
Karar sizin validem. Ben sadece adalet isteyen kullarımızın hissiyatına tercüman oldum.
Sultanım.
Gülam,
Ay maşallah iyisiniz sultanım.
ne oluyor? Bu sesler ne?
Sormayın sultanım. Cariyeler ortalığı ayağa kaldırdı.
Dertleri neymiş?
Anlamadım ki. Sesleri duyar duymaz koşarak buraya geldim. Size bir şey olur diye çok korktum.
Gidip bakalım.
Sultanım dairenizden ayrılmasanız.
Ne olacak ki? Esma, sen çocukların yanından ayrılma. Arkamızdan kapıyı da kilitle. Gel.
Kızlar! Kesin sesinizi!
Susun!
Ay susmuyor lan!
Kızlar susun dedim! Susun, sultanımız burada!
Yazık günah değil mi ha? Ne istedin bizden? Niye kestin paramızı?
Seni var ya vallahi falakaya yatırırım seni, biliyorsun değil mi?
Paramızı istiyoruz biz. Yoksa yıkarız burayı.
Susun! Susun ve dinleyin!
Bağırarak çözülmez meseleler. Niye paranızı keseyim? Ben sadece herkese eşit dağıtılmasını istedim.
Yalan! Yalan söylüyor. Evet, yalan söylüyor.
Paramızı verin. Paramızı istiyoruz biz.
Düğünlere para saçıyorsunuz, bize gelince mi yok? Paramızı Hakkımızı alacağız.
Kızlar yapmayın.
Validenin oyunu bu. Aklınca bana herkesi düşman etmek istiyor.
Görünen o ki daha şimdiden başarmış.
Beni kurtların önüne atmak istiyor. Lakin ben bu oyunu bozarım Gülah.
Ne yapacağız sultanım? Biliniz ki sultanımız hep sizleri düşünüyor. Gel kızım. Hiçbirinizin mağdur edilmesine izin vermeyecek. Gel kızım. Hepinizin maaş farklarını kendi cebinden dağıtıyor. Bu çok önemli. Şimdi hoş bir şeyler söyle. Gel kızım. Bas.
Allah sizden razı olsun sultanım. Tuttuğunuz altın olsun.
Amin. Hiçbiriniz korkmayın. Size edilecek hiçbir lafın altında kalmayın. Ben her zaman yanınızda olacağım.
Allah size uzun ömürler versin sultanım.
Amin.
Çok yaşayın sultanım.
Amin.
Çok yaşayın sultanım.
Amin.
Çok yaşayın sultanım.
Amin.
Tuttuğunuz altın olsun sultanım.
Amin. Gülah.
Sultanım.
Sultanım.
Nigar, gel. Epey oldu sohbet edemedik. Nasılsın?
Sağlığınıza duacıyım sultanım.
Nasuh Efendi ile mesut musun?
Çok şükür. Bir sıkıntım yok.
Hı, güzel. Çocuk yok mu çocuk?
Allah onu da nasip eder inşallah.
Amin.
Şehzade Mustafa gelmiş.
Hı. Ne güzel. Annesi de takılmış mı peşine?
Elbette. Sabah ben karşıladım sultanımızı. Bir inişi vardı ki arabadan. Sanırsın Valide Sultan geldi.
Yeni doğan şehzademiz Cihangir için tebrik ederim Hürrem Sultan.
Sağ olun sultanım. Darısı başınıza diyeceğim ama artık Şehzade Mustafa'nın çocuklarını kucağınıza alırsınız inşallah. Büyük annelik yakışacak size.
Beni nasıl buldun Mahidevran? Uzun zamandır görüşemedik.
Sizi çok iyi gördüm validem. Maşallah.
Yolculuk nasıl geçti?
Heyecandan olsa gerek. Uyku tutmadı. Bir hayli yorgunuz.
Akşam erkenden dinlenmeye çekilirsiniz.
İkizler nerede? Onlar nasıl?
Çok şükür. Gayet iyiler, uyuyorlar şimdi.
Gülfem Hatun, siz de iyisiniz inşallah.
İyiyim çok şükür. Sizi gördük daha iyi olduk sultanım.
Tören başlamak üzeredir. Geç kalmayalım.
Hürrem,
Buyurun sultanım.
iyi misin? Solgun görünüyorsun.
Bir kırgınlık var üzerimde. O yüzden.
Mahidevran, Şehzade Mustafa için ayrı bir harem kurulması icap eder. İstediğin cariyeleri seç. Gereken hazırlığı yap Mahidevran.
Merak buyurmayın validem. Oğlumun haremini bizzat kendim kuracağım.
Harem içinde harem mi olacak? Sancağa gidecek sanıyordum ben.
Bir şehzadenin zamanı geldiğinde kendi hususi haremini kurmak icap eder. Karşımızda artık bir çocuk değil, yiğit şehzade vardır. Usule riayet etmek esastır Hürrem. Senin evlatların için de aynı tarih takip edilecektir.
Şehzade Mustafa Hazretleri.
Bugünleri de gördüm ya, gurur duydum seninle.
Size minnettarım. Sağlığınıza duacıyım valide sultanım.
Allah seni nazarlardan, kem gözlerden korusun Mustafa.
Mustafa'm, bu kutlu gün hayırlara vesile olur inşallah.
Sağ olun halacığım. Sultanım.
Mustafa, ne yakışıklı bir şehzade olmuşsun böyle. Çok canlar yakacaksın belli.
Kardeşlerim neredeler? Onları da çok özledim.
Onlar da seni özledi. Birazdan hepsi gelecek.
İçeride neler oluyor?
Şehzade Mustafa için harem kurulacak ya. Hatun seçiyorlar.
Ha? Benim gönderdiğim cariyelerden seçti mi hiç?
Yok sultanım. Bilhassa seçmiyorlar.
Halvete kim gidecek?
Belli değil daha.
Gözün üzerlerinde olsun. Olan biten her şeyi gel anlat bana.
Merak etmeyin sultanım.
Validemle barışmanıza sevindim. Zira artık haremimde sükunet istiyorum.
Ben de şaşkınım. Birlikte yemek yedik. Bundan böyle bana karşı adil olacağını söyledi.
Senin de istediğin bu değil miydi?
O kadar çok şey yaşadım ki İçim rahat değil.
Sultanım, geçti artık, kötü her şey geride kaldı. Geçmişinin geleceğini gölgelemesine müsaade etme. Artık senin huzur ve neşe içerisinde olman icap eder. Sana yakışan budur.
Hünkârım, yine bir sefere çıkıyorsunuz. Aylarca sizi beklemek ve her an başınıza bir şey gelebileceğini düşünmek beni o kadar ürkütüyor ki.
Korkma sultanım. Senin aşkın beni her daim daha dirayetli yapıyor. Emin olabileceğin tek bir şey varsa o da seni bu sarayda asla yalnız bırakmayacağımdır. Gideceğim. Lakin her defasında sana hasretle geri döneceğim.
Remmal Elmas'ı çağırdın, geliyor değil mi dahi?
Sultanım gelmek üzeredir. Sabah erkenden saldım arabacıları.
Remmal Elmas da kim?
Çok deruni bir müneccim hatundur. Kum falı bakar.
Öyle kelam eder ki söylediklerini muhakkak yazmak gerek. Yoksa unutup gidersin. Dediğini anlamazsın bile.
Mustafa nerede? Sabah el öpmeye gelmedi.
Hünkârımız erkenden Hasbahçe'ye çağırdı validem. O yüzden gelemedi.
Valide Sultanım, Remmal Elmas Hatun geldiler.
Gelsin. Geldiğine memnun oldum Elmas Hatun. Geç şöyle yerleşsen. Şehzadem Mustafa ve hanedanımızın geleceğiyle alakalı kum falına bak. Bakalım neler dökülecek elinden, dilinden.
Ucu bucağı yok. Topraklar çok genişleyecek. Denizler, çöller, dağlar. Yepyeni ülkeler, bilinmeyen diyarlar.
Yalnız bir ejderha yaşıyor bir sarayda. Şimdi uyuyor. Sanki başka şekilde duruyor. Bir balık gibi suyun içinde. Lakin öyle kuvvetli bir rüzgar esecek ki o suyun içindeki balık zamanla ejderha olacak. Ha? Ölüm. Ölüm var burada. Denizlerin mavisi kızıl kana bulanacak. Ejderha her şeyi, herkesi sarıp sarmalayacak. Bir bir bütün düşmanlarını ortadan kaldıracak. Ağzından fışkıran aleviyle cayır cayır yakacak sarayı.